Evet arkadaşlar, geçen yine şehir dışındayım. Bir baktım mail geldi. İşte Adana Emniyetinde hırsızlık diye. Ben inanmadım. Yani güldüm geçtim. Biri bana espri yapıyor, şaka yapıyor sandım. Ama sonra haberleri açtım da baktım ki aa, gerçekten hırsızlık var. İşte valilikte beyannamesi vardı falan, buna benzer. Yani ben yine inanmıyorum. Yani orada başka bir şeyler var. Yani e, o, oradan mühimmat alıp kime satacaksın yani? Terör örgütüne mi vereceksin? Belki devletin işte bu Suriye Özgür Suriye ordusuna belki bir şeyler vermiştir. Sonra envanter e, daraltmak için işte e, birinin üstüne yıkmışlardır onu. Zaten o üstüne yıktılar arkadaşlardan bazıları da işte daha önce görevden alınmış, tekrardan mahkeme kararıyla iade edilmiş arkadaşlar. Belki onlara da iftira atılıyordur. Tam işte sen zaten mimliydin, işte bu da senin üstüne tuzu biberi oldu denilebilir. Böyle olabilir. Ha daha önce olmadı mı? Adana Emniyet Müdürlüğü'nden yine hırsızlık oldu. Orada sivil memurlar işte kablo çalmışlar, toner çalmışlar, laptop çalmışlar, kamera çalmışlar veya işte efendim hard disk çalmışlar. Buna benzer. Ha, onlar olabilir. Çünkü sivil memurlar dışarıda işte mobeseleri tamir ediyorlar. Adam götürüyor, mobese arızalı diyor. Oradan yenisini alıp takıyor. Halbuki o arızalı değil. Onu götürüp dışarıda satıyor falan, buna benzer. Olabilir mi? Olabilir. Ama bunlar olsa da veya yapılsa da onlar e, küçük marjinal gruplardır. Yani genele o telaffuz edilemez. Ama şimdi sen tutup Adana Emniyet Müdürlüğü gibi böyle yani bizim asayişimizle, bizim güvenliğimizle alakalı bir kurumu böyle töhmet altına sokarsan o zaman insan düşünür. Der ki ne? Ya bu kadar devletin kurumu var. O zaman o kurumlarda neler oluyor? Neler olabilir? Diyemez misin? Mesela gitti, diyelim ki emniyet veya efendim kolluk kuvvetleri, jandarma da olabilir. Gitti bir kamyon silah yakaladı. Lan sen emniyetin kasasında kilitli yerde envanterde olan malı alıp götürüyorsan, bu da yolda yakalamışsın, hiç kimsenin haberi, o zaman bu kamyonu da alır götürürsün. Veya bir narkotik malzeme yakaladın. O zaman al bunu, zaten bunu satanı alanı da biliyorsun. Al götür. Yapılıyor mu? Bilemem onu. Ama sen burada hırsızlık var dersen ben onu düşünürüm. Herkes de düşünür böyle. Veya diyelim ki de işte devletin böyle çok paralı veya böyle girdili çıktılı işleri var. Olur mu arkadaşlar? Bunları töhmet altına koymayın. Bunlar zanlı işler. Ben olduğunu tahmin etmiyorum. Devlettir. Her şeyini sana söylemez. Bazı gizli operasyonları vardır, gizli işleri vardır. Olması da gerek. Ondan sonra işte bunlar açığa çıktığı zaman da ben bilmiyorum, hani biliyorsunuz bazı filmlerde izlerseniz adama görev veriyorlar, diyor ki yakalanırsan biz seni tanımıyoruz. Buna benzer şeylerdir. Bunlara pek önem vermeyin, ehemmiyet vermeyin. Burada başka şeyler vardır. Düşünmeye de gerek yok.